Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra 10-15 günlük tatile geldim. Şöyle hayvanlara iyice bir video çekerim dedim. Durum bu. Gene işçilik var. Karı görüyorsunuz. Efe gel. <laughs> Köpeği boyunu geçiyor, zor yol açmış oradan, patikalardan geziyor. Yarım metreden fazla kar oldu ve hala da devam ediyor. Şöyle bir video çekeyim de ben. İlk geldiğimde köpek avlıyordu. Ben de geldim şöyle kontrol ettim. Bir şey var mı yok mu diye. Araba falan gelemediğimiz için 4-5 kilometre yürüyerek geldim. Bir de köpek avlıyor diye koşturarak geldim. İyice yorulduk. Şöyle görüyorsunuz. Burası meyilli olduğu için akıyor ama şuraya azıcık şöyle derinlik. Daha dibine varmıyor ama çizmeleri gömüyor. Ben bir tur buralarda gezdim. Ayak izi var mı diye. Şu da dışarıda geziyor nedense. Yem bekliyor herhalde. Yemlerini veririm bunların da birazdan. Kümeslerin üstlerini açacağım. Şöyle görüyorsunuz kendi izlerimi ne kadar çok parlıyor kardan. Ben belli olmuyor ama şurası inceden çökmüş. Buraya bir tadilat gerekecek. Şimdi ben şunun üstünü temizleyeyim. Daha sonra işte yemlerini falan vereceğim. Şöyle görüyorsunuz bak, her yeri kapatmış. Kümeslerin önünü tek tek açmam gerekecek. Kapı yok, kapı yok. Bildiğin her tarafı şey yapmış. İzinden geldim, şöyle güzel video çekerim dedim. Bir günde 17 ile 20 derece arası ısı düştü. Gelmişken ıslanıyorsun lan. Götün falan ıslanmış. Yürü gir içeri. Gezme. Fazladan yem de koyduk ama ne arıyor bilmiyorum.
Şuralara bakın. Bunları açıp tek tek içine girmem lazım. Sularına bakacağım, şeylerine bakacağım. Herkes kaz videosu çek falan demiş gelmeden önce. En son olan bu. 2 adet dişi, şu en öndeki bizden taraftaki olan erkek. Bunlar da yumurtaya sanırım 11'inde mi 10'unda mı başlamışlar. Bir tane yumurta yapmış. Bir daha yapmamış. Yapmış olması lazım. Hatta bugün belki yapmıştır ama çok saldırdığı için ben pek girme taraftarı değilim. Şu arkadaki kalan dişi yumurtlamış sanırım. O kart olan bizim. O siyah olan da bu senenin yavrularından. Bu da zaten diğer babamız. Bilgili olduğu için bunu bıraktık gene. Yuvaları görüyorsunuz. Kar gelse de yuvaların içine girmiyor. Yarısını örtmüş zaten. Bu sene kaz yiyeceğim babam, kaz yiyeceğim diyordu. Çok dişi çıktı. Dişilere de kesip de kıyamıyor. Onun için dişileri sahiplendirirken illa erkek de istiyorlar yanında. Mecburiyetten erkekler gitti. Sıfır kaz kesebildi bu sene babam. Bir tane de kendine bırakmıştı erkek kalsın diye. O da dişi. Onu da yani kıyıp da kesemedi. O da bu sene iki dişi bir erkek olarak devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Yılan gel bakalım. Kim bilir bunların tepsileri falan nerede kaldı karın altında. Şöyle ne kadar belli oluyor bilmiyorum da bayağı zaten her taraf kar. Yumurtlamış olabilir. Arkamı da kontrol ediyorum gelmesin diye. Şerefsiz hemen geliyor. Ama yumurtladıysa büyük ihtimalle dün yumurtlamıştır. Şuralara bak. Bak bak. Yarıp geliyor. Kaybol lan. Vallahi. Eğildiğim zaman gene gelecek. Babam olsa kontrol eder de üstümde kalın ama gene de işletiyor. Isırdın mı? Git hadi git. Hiç bak umurunda değil. Hadi lan.
Aynen. Yumurtlamış. Elime almayacağım. Şuradan hemen gebertirim. Vallahi gözüktü mü gözükmedi mi bilmiyorum. Hadi elimle de göstereyim gene. Bunu yumurtlamış. Onasını bu <laughs> geçenkinden de büyük. Hiç iz de yok. Büyük ihtimalle dün yumurtlamış. Bu da dünkü yumurtası. Öteki hadi gelmişken beni de ıslattın. Kaçın şuradan be. Gelmişken öteki tarafı da kontrol edeyim hadi. Buralarda yok. Diğeri iki yapmış veya öteki de aynı yere yumurtlamış olabilir. Hafif kar dolmuş, buz dolmuş. Ben bunları tırmıkla temizleyeceğim. Zaten bunlar hep suyun içinde duruyor kışın. Bir de şey düşünüyordum. Şöyle hastalıkla ilgili videolar çekmeyi düşünüyordum. Çünkü Facebook'tan günde 20-30 kere hastalıkla ilgili soru soran var. Bunu İstanbul'dan gelirken almıştım. Bir abiyi ziyaret ettim. Orada elinde fazlalık varmış. Bu da orada biraz kırgın gibiydi. Bunu işte böyle tek gözlem altına aldık. Şöyle görüyorsunuz bak. Burnu hafif şiş ama inmiş. Yani ilk gün bir şey yoktu. İkinci gün şişti. Hava değişiminden olabilir. Dün Doksimis verdik buna. Bugün de vereceğim. Ama dünkünden kötüleşmemiş. İyiye gittiği için 2 gün daha Doksimis vereceğim. 3 gün. Tamam. Ama hastalık ilerliyor olsa, daha fenalaşmış olsa göğüs etinden 0.5 veya 0.1, yani yavruysa 0.5, büyükse 0.1 olarak, anladınız, 0.1 değil işte normal 1 olarak veriyorum Dinkospektin. Bu üst solunum yolu hastalığı. Yani iltihap yapıyor, şişiyor. Kar var. Bunu normalde İşte bu şekilde hastalıklarla ilgili daha da çok yani kendim de araştıracağım. Bilgiler vereceğim. Yani ben kullandığım ilaçlara falan her gün yani bir sürü videolar var. Hala da yani günde 20-30 tane Facebook'tan hastalıkla ilgili şeyler cevaplıyorum. Yemlerin duruyor. Aferin oğluma. Kar yiyor. Tamam. Yani dediğim gibi böyle bir planlarım var ama havalar inşallah iyi olursa güzelce böyle bütün hayvanları çekmeyi düşünüyorum. Bir de böyle hastalıkla ilgili üst solunumdur. Yani benim başıma gelen hastalıklarla kullandığım ilaçlarla ilgili böyle bir video çekeceğim. Kendim yani biliyorum, daha da detaylı olarak internetten de araştıracağım. Yani şimdi insanlar en basit bir şey, hayvanın mesela yeşil ishal. Bana mesela hayvanım yeşil ishal ne yapmam lazım diye soruyor. Şu an yani teknolojimiz gelişti. Ben de yani bunları ben yani sormanız normal de ben bunları mesela denedim. Yeşil ishale ne iyi gelir diyor. Mesela A ilacı. Gittim A ilacını aldım, baktım iyi gelmiyor. Başka veterinere gittim. Hangi ilaç iyi geliyor dedim. O B ilacını verdi. B ilacı işe yaradı. Ben deneyimleyerek öğrendim. Ben bunları paylaşacağım işte. Bildiğim kadarıyla. Artık da yani Facebook'tan hastalıkla ilgili bilgi vermeyeceğim. Bu videoda bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip takip etmeyi unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah.